Hayır ya, olamaz canım oğlum benim. Olamaz. Evladım. Canım torunum vurulmuş. Hemen gidip onu hastaneye yetiştirmem lazım. Olamaz ya, olamaz. Arda'ya nasıl söyleyeceğim şimdi ben bunu? Oğlum vuruldu nasıl diyeceğim ben ona?
Hemen getirin hastayı, hemen getirin. Onu acilen ameliyat almamız lazım. Çabuk olun.
Hadi hızlı olun, torunum, torunum ölecek.
Evet işte onu hemen ameliyata götürmem lazım.
Kurtarın onu doktor bey, yalvarırım. Kurtarın torunumu, ona bir şey olmasın, yalvarırım. O daha çok gençti, çok küçüktü, yaşayacağı bir sürü şey vardı. Doktor bey, torunum iyi olacak mı? Ne olursunuz. Bana iyi haberler verin doktor bey, yalvarırım. Torunum iyi olacak değil mi? Onu iyileştireceksiniz.
Fakir Bey ben tabii ki elimden geleni yapacağım. Ama torununuz çok kan kaybetmiş yani. Çok kötü vurulmuş. Ayrıca tam kalbinden vurulmuş. Onu iyice muayene etmemiz lazım. Ona kan vermemiz lazım. Bakalım onu iyileştirebilecek miyiz? Ama hayati tehlikesi hala devam ediyor. Her an onu kaybedebiliriz.
Hayır doktor bey, yalvarırım, yalvarırım, iyileştirin onu. O daha çok gençti, yaşayacak çok zamanı vardı ve okuyup büyük adam olacaktı.
Hayır olamaz oğlum. Doktor bey, oğlum nerede? Durumu nasıl? Doktor bey, oğlum iyi değil mi? Ne olursunuz onu kurtarın doktor bey, oğlumsuz ne yaparım ben?
Lütfen sakin olun. Bakın şimdi ameliyatına gireceğim. Oğlunuzun morale ihtiyacı da olabilir. Sizi böyle görürse daha kötü olur. Sizin de güçlü durmanız lazım. Oğlunuza güç vermeniz lazım.
Doktor bey, benim oğlumu kurtarın. Ne olursunuz. Yakışıklı oğlum benim. Kurtarın onu. Evet, o kötü mafyalar ona ihanet etti. Onu vurdular, sırtından vurdular.
Ne olursunuz doktor bey, daha onlardan intikamımızı alacağız. Ne olursunuz kurtarın Ali'yi, yalvarırız.
Tamamdır, ben şimdi ameliyata giriyorum. Siz de sakin sakin bekleyin, olur mu? Ali'yi bir şekilde kurtaracağım. Merak etmeyin.
Tamamdır doktor abi. Sana güveniyorum. Hadi. Babacım ya olamaz. Ali'ye bir şey olursa ne yaparım ben? Benim oğlum o. Canım oğlum. En sevdiğim oğlum. Ona bir şey olursa yaşayamam ben babacım. Ne olur kurtaralım onu. Evet, Ali bizim en sevdiğimiz çocuğumuz. Çok seviyoruz onu. Çok değerliydi o bizim için. Ya onu kaybedersek ne yaparız biz?
Sakin olun, merak etmeyin. Bir şey olmayacak Ali'ye, tamam mı? Sakin olun. Onu kurtaracağız. O mafyalardan da intikamını alacak Ali.
Evet, o mafyalar, göstereceğim onlara. Bu yaptıklarının cezasını çekecekler. Eğer Ali'ye bir şey olursa var ya, işte o zaman bitti onlar.
Tamam Arda, sakin ol. Sakin ol. Onlara bir şey yapmayacaksın. Sen kötü bir insan değilsin.
Eğer Ali'ye bir şey olursa ben de kötü bir insan olurum.
Hey Arda, sakin ol. Böyle bir insan olmana ben de izin veremem. Sonuçta bu şehri ben koruyorum. Böyle kötülüklerin yapılmasına izin veremem.
O zaman Ali bu işlere bulaşmadan önce onu durdursaydın, görevini yapsaydın.
Şu an o mafyalar nerede? He? Gidip onlarla uğraşsana.
Ali sakin ol. Bak düzgün düşünemiyorsan.
Sen nereden çıktın ya? Allah Allah, kim çağırdı bunu buraya?
Ali sakin ol evladım. Kerem komiserin söyleyeceği şeyler var. Ben çağırdım onu buraya. Evet sakin ol ve beni dinle Arda. Onların yerini öğrendim. Gidip onları tutuklayacağız. Sen hiç merak etme. Onlar cezasını çekecek. Siz burada Ali ile kalın. Onu kurtarın.
Onları yakalasan iyi edersin Kerem komiser. Çünkü sonrasında ben gelip onları bulurum. Ve eğer ben bulursam hiç hoş şeyler yapmam onlara.
Neyse en iyisi ben gideyim artık. Merak etme Arda. Onları yakalayacağım.
Git bakalım git. Ama ben senden önce onları yakalayacağım. Görürsün sen.
Arda dur, nereye gidiyorsun? Evladım dur ya. Olamaz, başını belaya sokmaz umarım.
Tamamdır abi, artık bütün güç bizde. Bütün paraları çaldık. Şehir bizim elimizde. Ali'den de kurtulduk. Artık bizi durduracak kimse kalmadı. Aynen öyle. Artık şehir bizim olacak. <laughs>
İşte buldum sizi. Hop durun bakalım. Ellerinizi kaldırıp arabadan inin. Derhal. Çabuk olun. İkiniz de tutuklusunuz. İkiniz de.
Hayır olamaz, nereden çıktı bu? Olamaz Kerem komiser. Olamaz ya, nasıl olur bu? Bundan da kurtulmuştuk. Hayır ya hayır, ne yapacağız şimdi? Geri vitese tak. Hemen hızlıca kaçacağız, anladın mı beni? Ama kaçacağımızı anlar. O zaman bizi ateş eder. Yap dedim sana, yap dedim, dediğimi yap.
Sakın kaçmaya çalışayım demeyin. Anladınız mı beni? Sakın. Yoksa sizin için her şey daha kötü olur.
Patron ne diyor bu? Kaçmayın diyor. Sana kaç dedim, kaç.
Demek kaçmak istiyorsunuz öyle mi? Üzgünüm ama hiçbir yere kaçmıyorsunuz.
Arkadaşlar biliyorsunuz Ali'nin durumu çok kritik. Onu kurtarmamız için sizin desteğinize ihtiyacımız var. Kanala abone olup video like atarak Ali'yi kurtarabilirsiniz arkadaşlar. Hadi çabuk olun.
Ulan oğlum bu kim? Aynı Ali'ye benziyor. Patron bu Ali'nin babası. Ne babası mı? İşte şimdi ayvayı yedik.
Arda dur, sakın aptalca bir şey yapayım deme. Sakın. Biliyorum onlar senin oğlunu vurdu. Çok sinirlisin ama bunu yapma.
Yapacağım. Onlar benim oğluma ne yaptıysa ben de onlara aynısını yapacağım. Benim oğlumu vurmak ne demekmiş göstereceğim onlara.
Patron sanırım adam bizi vuracak. Ayvayı yedik. Dur yalvarırım yapma. Biz yapmadık. Yemin ederim biz yapmadık. Ne olur affet bizi. Hayır ya.
Hayır Arda dur dur, bak onları tutuklayacağız, hapse atacağız. Daha kötü olacak onlar için. Yıllarca cezasını çekecekler Arda, anlamıyor musun?
Of iyi tamam. Of ya. Yürüyün, ikiniz de tutuklusunuz.
Oh be patron, neredeyse ölüyorduk. Şimdi de hapse giriyoruz. Çok mu iyi geri zekalı? Allah Allah ya. Of of. Bir kaçamadın.
Doktor bey, oğlumun son durumu ne? Ne olursunuz bir şeyler söyleyin.
Evet doktor bey, torunumun son durumu ne? Ne olur kurtuldu deyin.
Maalesef onun yeni bir kalbe ihtiyacı var. Çok kötü vurulmuş. Mermi kalbini parçalamış resmen. O yüzden de yeni kalp nakline ihtiyacı var. Ona yeni bir kalp bulunması lazım. Hem de acilen. Yoksa Ali'yi kaybedebiliriz. Onu kurtaramayız.
Hayır, kalbi nereden bulacağız biz şimdi? Canım oğlum benim. Hayır, nasıl olur bu?
Evet ya, nereden bulalım şimdi biz kalbi doktor bey, ne olursunuz nereden bulabiliriz?
Birisinin gönüllü olarak vermesi lazım işte. Yani yoksa kimseden bulamazsınız. Nasıl bulacaksınız?
Hayır ya, olamaz, nasıl olur bu? Hayır. Bir dakika ya, bir dakika. Benim aklıma bir şeyler geliyor. Oğluma bunu yapanların kalbini alalım, olmaz mı? Sonuçta bunun cezalısı onlar. Onların vermesi lazım kalbi de.
Yani tabii ki öyle ama yani sonuçta onu ikna edebilecek misiniz?
Kerem komiser, getir onları buraya. Şimdi göstereceğim ben onlara. Oğluma yaptıklarının cezasını çekecekler. Şimdi oğlumu kurtarmaları lazım Kerem komiser. Getir onları buraya.
Evet, sanırım bu sefer haklısın Arda. Tamam, getiriyorum onları.
Getir Kerem komiser, getir. Yaptıklarını şimdi ödeyecekler.
İşte Arda, getirdim onları. İkisi de burada. Diğerleri de şehri terk etmiş zaten.
Evet, bakalım şimdi. Hanginizin kalbi daha temizdir? Birisi oğluma gidecek çünkü.
Ne? Kalp mi? Ne diyorsun sen be? Dalga mı geçiyorsun bizle? Evet ya, ne alakası var? Bizim kalbimiz çok pis. Sakın oğluna takayım falan deme yani. Evet evet, bizim kalbimizden hayır gelmez. Allah Allah.
Kapayın çenenizi. Siz benim torunumu vurdunuz. Şimdi de bunun cezasını çekeceksiniz. Onu kurtaracaksınız.
Aynen öyle. Benim oğlumu kurtaracaksınız. Onun bu halde olmasının sebebi sizsiniz zaten. Pislikler.
Her şey bunun planıydı. Bunun kalbini takın. Evet evet, hepsi bunun planıydı. Ben yapmayalım dedim. Yazıktır çocuğa dedim. O daha iyi bir insan dedim. Ama o dinlemedi. Yaptı. Hadi oradan be, asıl senin planındı. Bu çocuk ileride bizim başımızı belaya sokar dedin. Bunu indirelim dedin. Senin planındı asıl. Hadi oradan be, ben asıl yapmayalım dedim. Sen yapalım yapalım diye tutturdun işte, yalancı.
Yeter artık be, yeter artık. Sonsuza kadar hapiste mi yatmak istiyorsunuz yoksa kalbinizi bağışlamak mı?
Ben sonsuza kadar hapiste yatamam. Ben kalbimi vereceğim. Sen hapiste sürün. Elbet bir gün kaçarım ben o hapisten. Sen git. Ben senin soyunun devamını getiririm. Çetemizin başında dururum. Tamamdır. Bizimkilere iyi bak. Ben gidiyorum. Kararı verdik. Ben vereceğim kalbimi.
İyi tamam o zaman. Seninkini değil diğerininkini alıyoruz. Evet, oğluma kalbi sen vereceksin.
Ne? Ama niye? O gönüllü oldu. Onunkini alın işte. Benimkini niye alıyorsunuz?
Cezanızı çekeceksiniz demiştim. Seninki olacak işte.
Tamamdır, hadi hemen ameliyata başlayalım. Hemen.
Aa, göstereceğim ben size.
Babacım işte kurtuldum. Benim hayatımı kurtardınız. Hepinizi çok seviyorum. Tabii ki kurtaracağız oğlum. Sen bizim oğlumuzsun canım oğlum. Seni kaybettim diye çok korktum. Ben de canım oğlum benim. Oh be, yaşıyorsun İşte çok mutluyum çok.
Peki benim kardeşim nerede? O nerede?
Merak etme, senin kardeşin kalpsiz bir insan olduğu için kalbini çıkartınca bir şey değişmedi. Adam yaşamaya devam ediyor. Vallahi çok garip bir herif ya.
He, nasıl yani? Kalp olmadan da yaşayabiliyor mu adam?
Evet, o kadar kalpsizmiş ki yani kalpsiz de yaşayabiliyor.
Ulan şimdi göstereceğim ben size. Ne oldu? İşimi bitiremediniz değil mi? Kardeşim yaşıyorsun. İşte bu be. İşte bu.
Oha ya, adamlara bak, ölümsüzler resmen, bu ne böyle?
Neyse canım oğlum benim, sana bir şey olmadı ya, gerisi önemli değil.
Evet babacığım, şimdi bu beni vuran adamlar, bunlara ne olacak?
Ne olacak evladım, sonsuza kadar hapiste kalacaklar. <laughs>
Hayır, hayır olamaz. Hayır.